5 Mayıs Pazartesi günü Bursa'da 10 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. Günün birinci koşusuyla saatler 13.30'u gösterdiğinde birinci altılı ganyan, günün 5. koşusunda saat 15.30'da ikinci altılı ganyan başlayacak. İdman pisti görüntülerine günün birinci koşusuyla başlıyoruz. 1 numaralı Demir Tokuş. Geride izliyoruz. Önde Kafkasan var. Aziz Akdemir idaresinde İstanbul'da sentetik pistte 641 net, 400'ü 27,5 oldu. 2 numaralı Esli Demir. Dışta, geride izliyoruz. Eyberk içte, önde izlediğimiz isim. Cem Altun idaresinde 858.7, 400'ü 30.2 oldu. 3 numaralı Kafkas Han. Önde izliyoruz. Geride Demir Tokuş var. Kaan Can Gökçe idaresinde İstanbul'da sentetik pistte 640.5, 400'ü 27 net oldu. 4 numaralı Kara Onur. Geride izliyoruz. Dilber Hatun önde. Onur Öztürk idaresinde 644, 400'ü 30 net oldu. 6 numaralı Koca Mutlu 641 net, 427,5 oldu. Menduh Çardaklı idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Oldu Muya. Önde izliyoruz. Sancak alan geride. Aytek Dülger idaresinde 641 net, 400'ü 27.4 oldu. 8 numaralı Resul Dedem. İçte izliyoruz. Almancı Turan dışta. Sinan Gülen Yüzer idaresinde 642.2, 400'ü 28.6 oldu. 9 numaralı Berra Nur 642.4, 428.3 oldu. Sercan Özyücel idaresinde bu işini tamamladı. 10 numaralı Eğrican Eren Kadirler idaresinde 641.9, 400'ü 27.7 oldu. 11 numaralı Saba Sultan geride izliyoruz. Kumran Ağan'ı önde. Erhan Akkaya idaresinde 640.3, 400'ü 26.3 oldu.
12 numaralı Yol Gezer 642 net 427.3 oldu. Mahsun Turan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. İkinci koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Süpürücü ekranlarda 851.5 424.7 oldu. Okan Gökçe idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Rockhampton 852 net 424.5 oldu. Bilal Karadeniz idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Brooks Shot 852 425 net oldu. Sercan Özyücel idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Kandıra Bey'i 1200'ü 1.21.3, 1000'i 1.05.8, 426.3 oldu. Selim İpek idaresindeydi. 5 numaralı Rotavatör 637.7 424.3 oldu. Selim İpek idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Hitman İstanbul'da sentetik pistte 636.5 423.2 oldu. Özgür Gönültaş idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Navodi ekranlarda. İç pistte 1000'i 1.06.4 424.7 oldu. Furkan Karakurt idaresinde bu işini tamamladı. Üçüncü koşudaki ilk görüntümüz 2 numaralı Sense of Victory ekranlarda. 638.2 425.4 oldu. Sergen Altın idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Ringo Ringo İzmir'de 638.2 425.7 oldu. Harun Gürgen idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Wolves Sharp ekranlarda 1200'ü 1.19 net, 1000'i 1.04.8, 426.3 oldu. Nurettin Şen idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Çilek Hanım 400 metrelik sprintiyle ekranda 25.4 oldu bu sprinti. Efe Akpınar idaresindeydi.
Dördüncü koşudaki ilk görüntümüz 4 numaralı Zorro ekranlarda. İç pisti 635.8, 423.6 oldu. Sercan Özyücel idaresindeydi. 5 numaralı Akbergü önde izliyoruz. Mihray geride. Sinan Çetin idaresinde 1000'i 1.03 net, 400'ü 26 net oldu. 7 numaralı Sea Pirate bir kenter gerçekleştirdi. Kasım Tumbul idaresindeki bu kenterini izliyoruz. Görüntülerimize 5. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Amiran 800'ü 1.01.4, 430.6 oldu. Aytek Dülger idaresindeydi. 2 numaralı Emre Burak geride izliyoruz. Bozkıran önde. Eren Kadirler idaresinde 1000'i 1.12.9, 400'ü 29.5 oldu. 3 numaralı Fırtına Demir 641.6, 427.7 oldu. Ergün Özkan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Heybetli en geride izlediğimiz isim. Oğuz Eli önde. Salih Ayçiçek idaresinde 641.3, 400'ü 27.3 oldu. 6 numaralı Mega Fauna. İçte izliyoruz. Tim Birbike dışta. Nurettin Şen idaresinde 855.7, 400'ü 28.3 oldu. 7 numaralı Taykut Bey. Geride izliyoruz. Oğul Fatih önde izlediğimiz isim. Efe Akpınar idaresinde 641 net, 427.6 oldu. 8 numaralı Dağ Yoncası 800'ü 1.02.5, 432.5 oldu. Çağlar Taşçı idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Dilber Hatun. Önde izliyoruz. Kara Onur geride izlediğimiz isim. Cemal Paso idaresinde 642.4, 400'ü 28.4 oldu. 10 numaralı Kıvılcım Tanesi 858 net, 428.7 oldu. Nurettin Şen idaresinde bu işini tamamladı.
11 numaralı Prenses Seda önde izliyoruz. Deli Gönül geride izlediğimiz isim. Halil Altın idaresinde 857 net, 400'ü 28.4 oldu. 12 numaralı Rüya Şükran 643, 428 net oldu. Onur Atmacı idaresinde bu işini tamamladı. 6. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Batı Ege ekranlarda 856.6, 427.3 oldu. Müslüm Can Polat idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Efe Mete Bey İstanbul'da sentetik pistte 640.8, 427 net oldu. Yasin Demirkıran idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Namlı 1 400 metrelik sprintiyle ekranda 28.7 oldu bu sprinti. Ferhat Hatipoğlu idaresindeydi. 5 numaralı Özalkan 858.7, 429 net oldu. Halil Altın idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Büyük Magellan İstanbul'da iç pistte 647.5, 430.8 oldu. Yasin Demirkıran idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Ikigai 643 net, 428.5 oldu. Yunus Emre Yüksel idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Altay Bora 643.3, 428.3 oldu. Göktuğ Gülmez idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 9 numaralı Sürertay 1000'i 1.12.8, 428 net oldu. Salih Ayçiçek idaresinde bu işini tamamladı. 10 numaralı Tuna Tuna içte izliyoruz. Can Şadi dışta. Yusuf Talha Hakkı idaresinde 854.8, 400'ü 26.5 oldu.
13 numaralı Sancak Alan geride izliyoruz. Oldu mu ya önde. Yaşar Özkan idaresinde 854.7 400'ü 26.5 oldu. 14 numaralı Prens Güçlü Bey 1200'ü 1.27.5, 1000'i 1.12.5, 400'ü 28.7 oldu. Çetin Ok idaresinde bu işini tamamladı. 15 numaralı Kumran Hanı önde izliyoruz. Saba Sultan geride. Halil Altın idaresinde 855.3 400'ü 26.3 oldu. 7. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Kızım Beril ekranlarda. 850.8 424.5 oldu. Şahin Akduman idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Perimira 800'ü 49.7 400'ü 23.9 oldu. Mehmet Yıldırım idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Prey Queen. İç pistte en içte izliyoruz. Kızım Feride dış pistte içte, silahlı dış pistte dışta izlediğimiz isim. Sinan Gülen Yüzer idaresinde 638.3 400'ü 24.9 oldu. 4 numaralı Power of Wheel ekranlarda 637.2 424.5 oldu. Mehmet Yıldırım idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Göksu Aksu İstanbul'da sentetik pistte 800'ü 49.7 400'ü 24.5 oldu. Cuma Altunbaş idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Süsücan İzmir'de 636.6 424.3 oldu. Murat Durmuş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 8 numaralı Hursida 852.5 424 net oldu. Galip Kılıç idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Mask Wolf 636 net 423.4 oldu. Mahsun Turan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 10 numaralı Mihri Ay 635.8 423.8 oldu. Ömer Altın idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
11 numaralı Queen's Penta Nurettin Şen idaresinde 637.6 400'ü 25.2 oldu. 12 numaralı Rusçuk 1000'i 1.02.6 400'ü 25.7 oldu. Galip Kılıç idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 13 numaralı Sarabande İstanbul'da sentetik pistte 635.4 400'ü 23.2 oldu. Osman Koparan idaresinde bu işini tamamladı. 14 numaralı Tinder of Shine 849.4 423.5 oldu. Cem Altun idaresinde bu işini tamamladı. 15 numaralı Wakanda Forever 851 net 425.3 oldu. Selçuk Başkan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 8. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Akkobak. Ekranlarda İzmir'de 641.8 427.6 oldu. Oğuz Eren idaresindeydi. 2 numaralı Saad'ın Kasırgası Antalya'da iç pistte gerçekleştirmiş olduğu 400 metrelik sprintiyle ekranda. 28.1 oldu bu sprinti. Ömer Al idaresindeydi. 3 numaralı Azeri Damat İstanbul'da sentetik pistte 400 metrelik sprintiyle ekranda. 28.3 oldu bu sprinti. Şahin Dursun idaresindeydi. 4 numaralı Aldagör Ankara'da 857.2 429 net oldu. Resul Keskin idaresindeydi. 5 numaralı Bükeç Ankara'da 641.4 427.2 oldu. Adem Aslanoğlu idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Zincir Koparan İstanbul'da sentetik pistte gerçekleştirmiş olduğu 400 metrelik sprintiyle ekranda 28.3 oldu bu sprinti. Cuma Altunbaş idaresindeydi. Görüntülerimize 9. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Adalov içte, Balatürk dışta. Zülfiye Bulut idaresinde 856.3 400'ü 28 net oldu. 2 numaralı Gür Ceyhun 640.4 426.5 oldu. Çağlar Taşçı idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
3 numaralı Has Heybetli 642 net 427.3 oldu. Selim İpek idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Oğlum Gürkan Zülfiye Bulut idaresinde 641.6 400'ü 27 net oldu. 5 numaralı Oğul Fatih önde izliyoruz. Taykut Bey geride izlediğimiz isim. Cem Altun idaresinde 640.4 400'ü 27 net oldu. 6 numaralı Tatar Uşağı dışta izliyoruz. Muharrem Han içte, Gazne Efesi geride izlediğimiz isim. Okan Gökçe idaresinde 641 net 400'ü 27.4 oldu. 7 numaralı Tutmaç 642.6 428.2 oldu. Salih Ayçiçek idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Alkuruş Kızı İzmir'de gerçekleştirmiş olduğu 400 metrelik sprinti ile ekranda 29.5 oldu bu sprinti. Oğuz Eren idaresindeydi. 9 numaralı Demre'nin Kızı dışta izliyoruz. Fikret abi içte. Recep Ketmi idaresinde 855.8 400'ü 27.3 oldu. 10 numaralı Nevşan Hatun 642.8 428.5 oldu. Mahsun Turan idaresinde bu işini tamamladı. 12 numaralı Zinam'ın 858 net 427.7 oldu. Eren Kadirler idaresinde bu işini gerçekleştirdi. Son koşudaki ilk görüntümüz 2 numaralı Saluki ekranlarda 640.2 426.9 oldu. Nurettin Şen idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Naturel 400 metrelik sprinti ile ekranda 28.9 oldu bu sprinti. Aytek Dülger idaresindeydi. 7 numaralı Kılıç Osman İzmir'de 641.7 428.5 oldu. Erdi Gökçe idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 9 numaralı Rigel önde izliyoruz. 1000'i 1.11.9 429.5 oldu. Onur Öztürk idaresindeydi.
10 numaralı Yakın Doğu 1000'i 1.12.2, 400'ü 27.2 oldu. Sinan Ülgen idaresindeydi. 11 numaralı Can Şadi dışta izliyoruz. Tuna Tuna içte. Ferhat Hatipoğlu idaresinde 1000'i 1.09 net, 400'ü 26.5 oldu. 12 numaralı Damla Suyu dışta izliyoruz. Alaaddin içte. Sadık Hüseyin Dal idaresinde 855.5, 400'ü 26.8 oldu. 13 numaralı Akyeli abi 640.9, 427.4 oldu. Yusuf Alagöz idaresinde bu işini tamamladı. 14 numaralı Ulu Fırat 642.2, 427.6 oldu. Furkan Him idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 15 numaralı Buzpınarı 646.7, 431.2 oldu. Kürşat Yılmaz idaresinde bu işini tamamladı. İdman pistindeki son görüntümüz 16 numaralı Coştur ekranlarda 643 net, 427.7 oldu. Halil Altın idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 Mayıs Pazartesi günü Bursa'da 10 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi haftalar.